Evet canlar, merhabalar. Sibela'yı Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi, bu hesabı ve diğer hesabı eklemeyi unutmayın diyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Diyoruz ki Ekim ayı geldi. Hadi bakalım bu ay için bize gelen mesajlar neler, nelere dikkat etmeliyiz, nelere bakmalıyız? Bizim büyülü kehanet kartlarımızla bakalım bize duymamız gereken mesaj ne? Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olan takipçilerimizin niyetine Ekim ayı için neler var? Sıçrama yapacağınız bir dönem arkadaşlar bu ay. Ee, niyetlerinizi yapacağınız, güzel, şefkatli bir dönemi yaşayacağınız bir ay olacak. Ee, genel olarak kış dönümü tefekkür edin diyor. Yeniden doğuş yaşayabileceğiniz güzel kutlamalarınızın olacağı ve toprağın müthiş sihriyle bereketlik ve bolluk yaşayacağınız bir ay olacak. Ara sıra kendinizi tek başına hissedebilirsiniz. Böyle durumlarda da bu sizin ruhsal olarak yeni bir döngüye, yeni bir başlangıca geçeceğiniz anlamına gelir. Ara sıra farkına varmadan ne olduğunu anlamadığınız bir şeylerle karşılaşabilirsiniz. Her zaman görünürün arkasını görmeye özen gösterin diyoruz. Ve diyoruz ki Ekim ayının sonuna doğru da bir takım hareketler, bir takım değişiklikler olabilir. Ee, size bir uyarı niteliği gelebilir. Lütfen hayatınıza gelen uyarıları da dikkate alın canlarım. Aşkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.